Şöyle kızım. Annem söyle anneciğim. Ne derdin var? Ne istiyorsun ki? Kapatalım mı? Kapatayım. Ah kapattım. Ya ama Derin. Böyle olmaz kızım.
Baba, anne. Anne.
Annem.
Mama, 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 anne.
Derin, Derin yapma Derin. Lütfen kızım. Derin Tom. Git piyano çal biraz. Hadi git. Git piyano çal. Git piyano çal. Hadi git piyano çal. Hadi bas tuşlara bas. Git piyano çal. Hadi git çal. Aferin sana Derin. Annem. Annem. Anne. Anne anne. Annem annem. Ama benim işim var kızım. Saat kaç, seni uyutayım mı? Ya sen deli misin ya? Gerçekten. Anne.
Çok seviyorum be. Anne çok seviyor seni be. Ama onu da bırak. Bırak onu kızım. Arı, vız vız vız, arı, vız vız vız, arı, vız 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 diye çalışır.
Anne.
Annem.
Anne. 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 Anne.
Hmm. Çok seviyorum. Gel. Anne. Hadi biz uyumaya gidelim. Hoppa. Annem. Mama nerede?
Bir kahve hak ettim. Dün banyo yaptım. Saçlarımı bir yün gibi oldu. Şuralardan kesilmesi gerekiyor ama kestiremiyorum, kıyamıyorum. <laughs> Selamlar. Bugün aslında şey çekmek istedim. Hani böyle bütün günümü falan. Bakalım kameram yetecek mi, şey şarjım dayanacak mı? Gerçi bir şey takabiliyorum aynı anda, o iyi oluyor da. Neyse, son gelişmelerden haber vereyim. Çünkü hep konuşmuyorum videolarda. Çünkü konuşursam bir de zaten zaman yetmiyor bana. Bir de konuşursam gerçekten çok oyalanmış olacağım diye. Böyle video kamerayı ben nereye gidersem oraya çekip o şekilde bir video çektim. Eve böyle alıştık artık. Yani alıştık, çoktan alıştık zaten, yerleştik. Taşınalı tam bir ay beş gün falan oluyor. Bugünkü planım, şu an alt katı komple temizledim, sildim, süpürdüm. Üç gündür ev silinmiyordu. Sadece süpürülüyordu. Hatta ilk gün süpürmedik bile. Çünkü üç gün önce ilaçlama yaptırdık. E, evi karıncalar bastı. Ya karıncalar beni açıkçası çok rahatsız etmiyor derken aslında ediyor. Niye? Çünkü masanın üstünde böyle bir tane bir karınca görüyorum ama hani onu indiriyoruz aşağı. üç beş saat sonra bir tane daha görüyorum. Bu masanın üstüne karınca nereden geliyor bilmiyorum. Yerde yok. Ya şuradan bir yerden yol yapmış, yuva yapmış. Oradan tek tek böyle pıt diye düşüyor masaya. Hiçbir fikrim yok. Yani bir gün yemeğimize düşecek diye ödüm kopuyor. Ya da e, sandalyenin alt, yani masanın altından falan geliyor ama yani o da çok zor bir ihtimal çünkü yok. Yerde yok. Masaya falan yuva yapmış değildir umarım. Neyse, evde hani daha çok aslında evde bir yıl boyunca yaşanmadığı için bizden önce. O yüzden ev açıkçası çok eski olduğu için bayağı yenilemeye çalıştık elimizden geldiğince. Çok böyle büyük büyük masraflar yapmadan bunu yapmaya çalıştık. Ama bunu bir dakika, şarj bitiyor. Şunu hemen bir uzatmaya çekeyim. Elimizden geldiğince bu evi böyle yenilerken çok fazla zaten kırıp dökmeden yenilemeye çalıştık. Sadece mutfak kapaklarını değiştirdik mesela. Dolaplar, kasalar aynı. Bir de şu buzdolabının olduğu yerdeki kısmı sadece değiştirdik. Sonra arkadaşlar bu evin şu anda çok bir eksiği kalmadı. Hatta hiç eksiği yok neredeyse. Şimdi galiba kitaplık da gelmiş. Onu alacağım. Ee, kitaplığı kuracağım. Kitaplığı kurduktan sonra çok işim var. Şimdi üç gün boyunca temizlik yapamadık. Ee, yani yerleri silemedik. Çok fazla şey vardı evde. Karınca mevsimi zaten bahçeden geliyor. Ee, böyle derzileri falan delip camların böyle altından falan çıkıyor işte, ne bileyim süpürgeliklerin altından çıkıyor. O yüzden evi ilaçlatmak zorunda kaldık. Normalde ben e, karıncadan bile tiksinen bir insanken yani geçenlerde bir karıncayla muhabbet ettim <laughs> falan diyormuş. Çok alıştım daha doğrusu. Hani mesela bu kocaman sinekler var ya, sivrisineklerin böyle anaları mı diyorlar, onun ne diyorlar, hatta bir adı vardı. Anafer mi? Helikopter sineği mi? Bir sürü bir şey adı var işte, bilmiyorum. O koca sineklerden mesela onu gördüğüm an ortam değiştirdim. Hani böyle başka bir odaya saklanırdım resmen. Şimdi mesela onu çok nazik bir şekilde peçeteye tutup Yakında elimde tutmaya başlarım, merak etmeyin. Peçete tutup dışarı atabiliyorum filan. Önceden olsa öldürürdüm asla, hani evde nasıl girersin sen benim evime deyip öldürürdüm ama sonra işte bahçede ve taşınınca şöyle bir şey oldu bende. Ee, ya bahçe onların, doğa onların, yani evime girdiği, girmediği sürece onlara zarar vermek bana çok saçma geliyor. Karıncalardan ve özellikle en tiksindiğim şey kırk ayak. O kırk ayak mı başka bir şey mi bilmiyorum. Bence kırk ayak değil o ama bu kırk ayağımsı böyle bir kırk tane falan neredeyse birden fazla ayağı olan böyle değişik bir canlı var. Böyle uzun ince. Üü. Neyse. Onlara bile önceden mesela öbür evde de vardı. Onlar daha çok aslında bahçeden değil de, çünkü bahçede hiç görmedim. Bahçede daha çok solucan, kertenkele ve sümüklü böcek oluyor. O kırk ayaklar genellikle böyle duvar diplerinde yaşarlar. Eski evlerde daha çok olurmuş. Çok araştırdım çünkü öbür evde de vardı, apartmanda da vardı. E, ve süpürgeliklerin arasından çıkıyordu. E, onların da tam mevsimiydi. Aslında üreme ve işte çoğalma <laughs> mevsimiydi. O yüzden e, onlardan evde birkaç tane, yani birden fazla gördük, çok gördük. O yüzden dedim ki bu hani Demir'in yatağı yerde, bizim yatak da önceden yerdeydi, artık yükselttik ama insana bir zararı olmadığını biliyorum. Daha çok işte örümcekleri ve işte evdeki diğer böcekleri, karıncaları falan yiyen bir türmüş. Asla akrebi bile öldürdüğü söyleniyormuş. Akrebi değil pardon, kurbağayı. Kurbağayı bile yani o iki tane böyle bir şey var. Ben burada niye böcek anlatıyorum <laughs> şu an? Neyse işte aslında zarar vermeyin falan filan bile yazıyor internette ama neyse ben o kadar da değil. Tamam, şu an o kadar eskisi gibi tiksinmiyorum ve eskisi gibi şey yapıp çığlık atmıyorum. Sadece sakin bir şekilde onu alıp peçeteyle dışarı atabiliyorum. Ee, beni böyle biraz daha şey yaptırdı. İyi bir insan haline getirdi demeyeyim de. Ya onlara saygı duymayı öğrendim, haşerelere. <laughs> Neyse, evi komple ilaçlattık. Ee, çünkü yani bugün o ufak tefek şeyleri görüyoruz ama yarın daha büyük bir şey görmekten çok korkuyorum. En büyük korkum akrep. Bu hayatta en çok yılandan bile değil bakın. Fareden değil, yılandan değil, en çok akrepten korkuyorum. Hatta ilk psikiyatriste gittiğimde bana böyle bir oyuncak kutusu göstermişti. Onun içinde böyle akrep gördüğüm an çığlık atmıştım. Ve demiştik senin bununla ilgili bir şeyin var. Araştır. Çok hatırlamıyorum. Yani ne o, nedir bilmiyorum ama akrep beni çok ürkütüyor. Yani görürsem muhtemelen daha bu evde yaşamam. Artık e, pazar günü, bugün salı günlerden, pazar günü Gül ayrıldı işten gibi bir şey. Yani o, o niyetle aldım yanıma. Çok iyi niyetli, çok tatlı bir kadındı ama çok da şeyi vardı hani nasıl desem. Demir'le hiç anlaşamıyordu. Çünkü Türkçe anlamıyordu. Demir de onu anlamıyordu. Bu yüzden Demir ona çok kötü davranıyordu falan filan. Zam istedi. Ben dedim ki ufak bir şey yapabilirim ama hani o dedim Bahsettiğin rakamları hani hayal etme şu anda. Üçüncü aydan sonra bir zam yapabilirim. Ee, onu da böyle arkadaşlar, akrabaları, herkesler diyormuş ki daha paraya daha başka bir sürü iş var. Onlara niye gitmiyorsun diye beynini yemişler. Ee, o da gitti. Ben dedim git, gitmek istiyorsan yapacak bir şey yok. Çünkü hani giden de onu alan kişi de muhtemelen nasıl desem. Umarım onun için hayırlısı olur ya. Gönderirler <laughs> demek istemiyorum ama dedim ki eğer yapamazsan gelebilirsin. O yüzden yalnızım artık evde. Ee, bir haftalı, haftanın iki üç günü gelecek birilerini arıyorum aslında ama gelmezse de çok da dert değil. Seda gelirse çünkü Haziran ortası gibi gelecek. Haziran sonuna doğru gelecek. O zamana kadar idare etmeye çalışacağım tek başıma. Belki haftada bir gün hani büyük genel temizliğe birilerini alabilirim. Mesela bugün saat şu an iki olmuş. Yuh. Ee, gece mutfağı falan temizleyip evi komple temizleyip süpürüp yattık. Sabah da işte kahvaltıdan sonra bir süpürüp sildim tekrar. Ee, üst kat çok kötü durumda. Üst katı bir süpürüp silmem gerekiyor ve Demir'in oyuncaklarını falan düzenlemem lazım. Demir'in odası karma karışık ve pis. E, panjurlar bozulmuştu. Dün ustalar geldi. Panjurları yaptı ve yere bir sürü bir şey döküldü ve dün temizleyemedim. Bu arada botoks yaptırdım. Dolgu yaptırdım. <laughs> Kendimle oynadım durdum. Dolgum çok kalmadı, Allah'tan indi. Ama önceki videolarımda kesin dalga geçtiniz. Ya da geçeceksiniz daha. O videoları da yapmadım ama belki silerim çünkü böyle bildiğiniz ördek ördek geziyordum. Şu an azaldı ve bence şu an çok iyi. Bundan ne fazlası ne daha azı yani. Bayağı eridi de yani hatta bence. Ama güzel yaptı. Yo, yo, güzel. İlk hafta çok kötüydüm gerçekten. Şey gibiydim yani, çok belliydi. Botoks da biraz kaşlarımı fazla kaldırdı. Bakın böyle yapamıyorum. Ee, ilk botoksum. Ee, kaşlarımı normalde microblading yaparken e, hafif kaldırdıkları için ben özellikle istedim biraz kalkık olmasını. Ee, kaşlar da şimdi botoksa ekstra kalktığı için böyle bir görüntü oluyor. Belki kontrole gidip bir indirtebilirim onu. Ya da zaten en fazla üç dört ay kalacak. Kahvemi içtikten sonra üst kata çıkacağım. Demir'in odasını toparlayacağım. Bizim bilgisayar odamız var, orayı toparlayacağım. Ee, silip süpüreceğim. Yatak odasını bir silip süpürürüm. Onun dışında bir işim kalmıyor. Çamaşırlar işte bir yandan yıkanıyor. Ee, ütü akşam yaparım belki. Böyle arkadaşlar.
Hayatımdaki son gelişmeler bu şekilde. Ee, ama kendimi psikolojik olarak çok çok daha iyi hissediyorum taşındığımızdan beri. Böyle kabıma sığamıyorum. Sürekli bir şeyler yapmak istiyorum. Zaten bitmeyen işlerim çok. Neyi yapacağımı şaşırıyorum. İki çocukla da bunu yapmak çok zor. Demir okuldayken bir tık daha iyi. Ee, ama Derin de artık durmamaya başladı. Çok uslu ve çok akıllı bir çocuktu ama artık <clears throat> o da durmuyor. Isparta'da deprem olmuş galiba. Depremi takip ediyoruz. Ee, aa seçim var bu pazar. Öyle yani. Taşındığımızdan beri çok fazla böyle misafirlerimiz geliyor gidiyor ve ben bu durumdan çok memnunum. Hani böyle birilerinin gelip gitmesi çok hoşuma gidiyor. Hani evde sürekli böyle bir e, mutlu, güzel, pozitif enerjiler var. Evin zaten kendi enerjisi de güzel. Bunu bana birkaç kişi de yorum olarak yazıyor. Şöyle bir şey olmuştu mesela biz bu eve ilk girdiğimizde bakmaya. Ben kesin tutarız gözüyle bakmadım bu arada açıkçası. Hani anlaşabilir miyiz? Fiyatta anlaşabilir miyiz? Eşyalıydı, işte eşyalarını alabilirler mi? Ee, olmaz büyük ihtimalle ya falan diyerek girmiştim ilk bu eve ama eve girdiğim an içimi huzur kaplamıştı gerçekten. O kadar eski olmasına rağmen bir şey vardı beni o evde çeken, bu evde çeken ki bir sürü ev gezdik. Onları siz hiç görmediniz ama bir sürü ev gezdik. Gezdiğimiz evlerden bir, iki tanesi de hala duruyor bu arada. Asla kiralanmamış ve durdukça da fiyatı artıyor. Çok komik bir şey değil mi bu? Yani kiralayamıyorlar ama fiyat arttırıyorlar. Enteresan bir şey. Şimdi bir sepet ütüm var. Bir de kurutma dolu. Burası normalde Gül'ün odasıydı. Seda'nın odası olacak. Burada bir yatak var sadece ve bir dolap. Bir de ütü masası. Aldatmak diye bir dizi izliyorum arkadaşlar. yirmi dokuzuncu bölüm. Daha Yalı Çapkını ve Kızılcık Şerbeti'nde böyle bayağı bölümlerim birikti. Bir de ailede. Bu bölüm bittikten sonra ona devam edeceğim. Bir de Çöp Adam'ı izliyorum. Çöp Adam da şey. Ee, ayna sonunda takıldı buraya. Burası böyle ama <clears throat> böyle görünümüne bakmayın. Burada çok farklı şeyler düşünüyorum. Onları yapacağız inşallah bu hafta.
Evet, bak ben sana ve çocuklarıma güzel bir hayat sunmaya hazırım.
Kaldığımız yerden devam dersem şaşırmayın. Makineden çamaşır çıkacak. Allah'ım. Bugün bir dışarı çıktım. Ee, bir iki bir şey almam gerekiyordu. Onları hallettim. Biraz alışveriş yaptım. Gerçekten son kuruşuna kadar harcamaya bayılıyorum. Evet, kitaplığı kurdum. Biraz telefona çekmeye çalıştım ama ne çekti hiç bilmiyorum. Sonra da açık bırakıp telefonu aşağı inmişim. Aa, şimdi arkasında böyle yamuk duruyor tabii.
Zaten oynuyor şöyle. Şimdi sabitlemek için arkasına suntaları çakacağım. Sonra rafları dizeceğim. Sonra kitapları getiririm. Galiba bundan bir tane daha alabiliriz. Ay. Ananı. Bildiğin yamuk bu. Vallahi yamuk. Ne nerede hata yaptım? Yamukluk farkında mısınız yamukluğun? Bir sonraki videoda görüşürüz.